Merhaba, Söz Sende'ye hoş geldiniz. Yeni bir Söz Sende programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün Osmanlı soyundan çok değerli bir ismi ağırlayacağız. Bir yandan da kendisi ressam. Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars bizlerle beraber olacak. Programımız başlıyor. Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars bizlerle beraber, uzun bir soyad ama geçmişten gelen mirasla aslında çok normal bir soyad. Çünkü Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars isminden de anlaşılacağı gibi Osmanlı soyadını taşıyan bir isim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim de ağırlamaktan çok büyük mutluluk duydum. Zaman zaman halini hatırını sordum. Çok değer verdiğim, çok zarif bir insan. Aynı zamanda bir ressam. Neyse oralara geleceğiz ama önce bir halinizi hatırınızı sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim, <laughs> mutluyum.
Hoş geldiniz.
Çiftlik, evde falan.
Oh, oh. Tarsus'ta yaşıyorsunuz.
Ve bizim Adana'da aslında şimdi hem Adana hem Tarsus arasında mekik dokuyoruz. Çünkü eşimin bir çiftliği var. Yani çiftlik dediğimiz biraz şey.
Aha.
Bir de bir Adana'da bir evimiz var. Yani böylece ikisinin arasında mekik dokuyorum. Ara sıra da bir de İstanbul'a geliyorum mesela bu seferki gibi.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Eşiniz faal bir şekilde iş hayatının içinde ama siz ona destek olmak dışında nasıl geçiriyorsunuz zamanınızı?
Ben nasıl destek ediyorum? Mesela evin huzurunu vererek, ikincisini <laughs> evet evin huzurunu vererek, çocuklar yani dediğimiz çocuklar artık bizim çocuklarımız biliyorsunuz sizin çocukların yaşında değil.
<laughs> En önemlisi. Hı hı. Evet.
Adam olmuşlar, hatta evlenenler de var, torunum da var.
Büyüdüler.
Ama yani onlara böyle hoş bir ortam sunmayla meşgulüm, öyle diyelim.
Hı hı.
Evime düşkünüm. Bir de ikincisi resim yapıyorum. O da zaten bir atölyem var.
Ona da geleceğiz. Ona da geleceğiz. Hem de ondan uzun uzun bahsedeceğiz ama biraz bu mirastan bahsetmek istiyorum. Osmanlı mirasından bahsetmek istiyorum. Bundan bir 10 sene önce aile çok daha genişken, çok daha farklı ülkelerde Daha fazlayken yavaş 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 küçülüyor aile. Bir avuç kaldı Osmanlı.
Aslında bir havucuz, evet. Yani bir köy bile etmiyoruz. Bizim <laughs> köyümüz bile biraz daha kalabalık, şöyle diyeyim.
Hı hı.
Fakat hepimiz yani yurt dışında dağıldığımız için yani hem biz birbirimizi artık çok fazla göremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yani bir kopukluk oluştu. Aslında yani bu kopukluk maalesef ve maalesef yapıldı.
Hı hı.
Yani şimdi o konuyu çok fazla deşmek istemediğim sebebi bazen. Biz hem yani biz sizin mirasınızız yani sonuçta ama kabullenmelerinde arasında bazı insanların farkı var. Onun için bize böyle bir hem seviyorlar hem anlamak istiyorlar ama anlıyorlar mı bilmiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Hala o gerginliği hissediyor musunuz siz?
Şimdi açık konuşmak gerekiyorsa ben insanlara çok rahat empati yapabiliyorum.
Hı hı.
Ama karşımdakiler acaba aynı bu empatiyi kurabiliyorlar mı? Onu ben çözemedim.
Diyorsunuz ki biraz da kendinizi bizim yerimize koyun ve bizim perspektifimizden, bizim gözümüzden görmeye çalışın yargılamadan önce diyorsunuz.
Koyun. Aynen. Aynen öyle düşünüyorum.
Çocuklarınıza ne öğretiyorsunuz? Çocuklarınız soyunuzla ilgili, Osmanlı ile ilgili, sizin çocuklarınız olmakla ilgili ne düşünüyorlar?
Her şeyden evvel onlara dik durmayı öğretiyorum. Bir kere saygı öğretiyorum. Zannedersem hepsinde var zaten. Ama en önemlisi dik durma.
Hı hı.
Yani geçmişlerine fazla kurcalamanı o kadar fazla üstüne gitmiyorum. Yani çünkü biz zaten yani babamı baktığım zaman o da zorlandı. Ben de zorlandım. Şimdi üçüncü jenerasyon ve dördüncü jenerasyon o kadar fazla zorlanmalarını da istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu bir asimilasyon meselesi. Bir yere gidersin, mesela Fransa'da gittik biz zamanında, değil mi? Biz o topluma asimile olduk.
Hı hı.
Onun için asimilasyon yapabildiğiniz zaman her şey kolay oluyor.
Rahat, güzel.
Ama çok fazla geçmişiyle deştiğiniz zaman o zaman zorluklar çıkıyor. Çünkü sizi anlamak veyahut anlatabilmek çok zor.
Hı. Ama onlar Türkiye'de doğdular değil mi?
Benim çocuklarım Türkiye'de doğdular.
Onlar Türkiye'de doğduğu için belki adaptasyon daha kolay.
Hayır, onlar mesela gayet güzel Türkiye tanıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra benim kızım zaten biliyorsunuz Fransa'da yaşıyor şu anda.
Hı hı.
O Fransa'ya da asimile oldu.
Hı hı.
Eşiyle çocuğunla orada bir hayat kurmaya çalışıyor. Buraya misafir veyahut mesela bizleri görmek için geliyor.
O Türkiye'yi de çok seviyor.
Hı hı.
Ama aynı şekilde Fransa'yı da çok seviyor. Benim oğluma da gelince, yani oğullarımıza da gelince onlar buradalar ve burada asimile olmaya çalışıyorlar.
Kendisi. Hı hı.
Fazla dikkat çekmek veyahut herhangi bir şeyler yapmak onların içinden gelmiyor.
Adile Hanım, büyük dedenizi kim olduğunu, nasıl bir soya sahip olduğunuzu anlatabilir misiniz?
Yani tabii ki yani aslında yani hepimiz 2. Abdülhamit Han, Sultan 2. Abdülhamit Han'dan geldiğimi biliyorlar. Babaannem Ayşe Sultan.
Hı hı.
Ayşe Sultan güzel bir kitap yazdı zaten. Babam Sultan Abdülhamit. Sonra babam Osman Nami Osmanoğlu ve tabii ben ve ondan sonra çocuklarım vesaire vesaire.
Aslında çocuklar keşke bu soyu devam ettirmek...
İşlerinde var.
Hı hı.
Ama yani ortam zaten belli. <laughs> Yani ne anlatayım?
Hı, anladım. Aslında pandantif mi deniyor bu?
Oui, c'est un petit pendentif. Avec ici, yani burada benim büyük dedem Sultan Abdülhamit.
Evet.
Bir de bu da Ayşe Sultan'ın ağası.
Ayşe Sultan'ın ağası. Hiç boynunuzdan çıkarmıyor musunuz?
Yani genelde üstümde taşımaktan zevk alıyorum. Biraz ben aileme düşkünüm yani.
Hı hı.
O konularda çok düşkünüm.
Gurur duyuyor musunuz soyunuzla?
Bunu duymaz mıyım? Yani sonuçta bunun da bir avantajları da var.
Nedir avantajlar?
Şimdi mesela bir toplumun içerisine girdiğiniz zaman sizi sevenler, yani ne olursa olsun sizi bilen, yani sizin gibi bana hürmet, sevgi, saygı gösterenler de var yani. Allah şükür.
Hı hı. Peki tabii hani İstanbul biraz daha kozmopolit, biraz daha deyim yerindeyse kim kime dumduma. Adana biraz daha küçük. Orada daha bilinme, daha pozitif veya negatif olarak bilinme söz konusu mu?
Şimdi Adana'da normal olarak yani benim bir çevrem var. Onlar hepsi beni biliyorlar.
Hı hı.
Yani beni normal bir insan olarak gördüklerine inanıyorum. Hani böyle çok, belki de içlerini bana göstermiyorlar. Belki de aralarında değişik bir şey, duygu hissediyorlar, onu da bilmiyorum.
Hı hı.
Ama yoksa ben onların Adile, arkadaşı, dostu diye biliyorlar.
Arkadaşısınız. Hanım sultan mı oluyorsunuz siz?
Şimdi normal olarak bizim babamız bir anneden geldi, yani kız tarafından geldiği zaman bunlar ondan sonra Hanım Sultan olarak geçer.
Hı hı.
Yani tabii ki Ayşe Sultan, Sultan.
Evet.
Ama babam Beyzade.
Evet.
Şehzade değil.
Evet.
Ama şimdi Cumhuriyetinden sonra sıfatlar zaten otomatikman olarak kalktı.
Kalktı.
Onun için mesela bazı aile fertleri şu anda böyle konuşuyorlar, işte ben sultanım, ben şöyleyim. Yani aslında kalmadı.
Öyle bir şey kalmadı. Ama kalmış olsaydı siz Hanım Sultan...
Aslında kalmadı. O zaman kalmış olsaydı bir şekilde Hanım Sultan olurdu. Çünkü babamın da babası Prens Ahmet Nami Bey.
Hmm.
Yani oradan da bir prenslik aslında söz konusuydu.
Hı hı.
Kimse pek fazla bilmez ama yani öyle bir şey var.
Peki şu anda mesela Osmanlı Hanedanlığı devam ediyor olsaydı sizin mekanınız...
Bizim sirayemiz gelmezdi.
<laughs> Hayır, Çırağan Sarayı mı olurdu, Yıldız Sarayı mı olurdu?
<laughs> Oo, hiç bilmiyorum. <laughs> Varsayımlarla biliyorsunuz bir yere gidilmez.
Evet, fakat anneniz Çırağan Sarayı'nda mı doğmuştu?
<laughs> Evet. Hayır, benim annem Hasan Hüsnü Paşa torunudur.
Hı hı.
Sultan II. Abdülhamit'in 33 senelik Bahriye Nazirliğini yapan bir asker, devlet adamı diyelim.
Hmm.
Çünkü bakan sayılıyor onunla. Ondan sonra o soydan geliyor.
Hmm. Babanız? Babanız nerede doğdu?
Benim babam Cenevre'de doğdu.
Cenevre'de. Onun babası?
Onun babası Türkiye'de doğdu.
Nerede? Türkiye'de nerede doğdu?
Sultan?
Evet, Sultan hangi sarayda doğdu?
Siz hangisinden? Şu anda ben kayboldum.
Dedeniz. Dedeniz.
Hangi dedim? Sultan Abdülhamit.
Sultan Abdülhamit'in oğlu olan sizin dedeniz değil mi?
Hayır.
Sultan Abdülhamit,
Sultan Abdülhamit. Kızı Ayşe Sultan.
Ayşe Sultan. Ha, Ayşe Sultan nerede doğdu?
Ayşe Sultan Türkiye'de doğdu.
Ha, ama hangi sarayda doğdu?
Büyük bir ihtimalle onu bilmiyorum doğrusu.
Ha, <laughs> onu öğrenmeye çalışıyordum.
<laughs>
<laughs> Sorular yanlış yerlere gitti.
Doğru bir soru. Maalesef ben o konuda herhalde Yıldız Sarayı veyahut yok Yıldız Sarayı, evet.
<laughs> Bilmiyorsunuz. İşte acaba Çırağan mı Yıldız Sarayı mı diye onu
Bakın onu arşivlerde hiç bakmak lazım. Ben dikkat etmedim.
bakmak lazım değil mi?
Dikkat etmedim.
Ve siz ilk serginizde yine program konuğumuz olmuştunuz ve padişahları resmetmiştiniz.
Evet. Evet.
Gözler, özellikle gözleri ön plandaydı.
Bu gözler kimin?
Bu gözler kimin diyerek çok ilgi gördü o.
Evet. İlgi gördü. Çok büyük bir ilgi gördü. Zaten Doğuş Holding satın aldı.
Hı hı.
Talu Bey. <laughs> Ona da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Aslında benim bu sergiyi yapmam maksadı bütün sultanları biraz gençleri tanıtmaktı.
Hı hı.
Çünkü padişahları tanımak için biraz kavuklara bakmak lazım. Fesler farklı, kavuklar farklı. Yani bir padişahı böyle ismi gibi görebilirsiniz yani.
Hı hı.
Aslında bunu takip edersiniz. Gençlerimiz zaten çok az biliyor. 5 tane padişah çok önde planı geliyor.
Evet.
Sonrası boş.
İkinci serginiz, şimdi gündemde olan serginiz.
Şimdi de ayak uyduruyorum <laughs> modern hayata. <laughs> Yani çağdaş çalıştım.
Hı hı.
Fakat bu sefer biraz duygularımı koymaya çalıştım. Çünkü anladım ki ben konuşsam benim sözüm geçerli olmuyor ve o çok büyük bir kritik söz konusu oluşuyor. Bunu önlemek için kendim duygularımı bu tablolara aktardım. Aslında kendimi tanıttım bu tabloların içerisinde.
Hı. Hı hı.
Artık onu da kritik edilirse <laughs> yapacak bir şey yok, bu benim. <laughs>
<laughs> Her şey kritik ediliyor diyorsunuz. Her şeyden bir anlam çıkarmaya çalışıyorlar. Halbuki Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars genelde İstanbul'da olmayan, genelde güneyde.
Bir de paylaşmayı seven bir insan.
<laughs> Evet. Bir de bizim çok sevdiğimiz ve aslında bizim içimizden olan birinin teyzesi. Sevgili Roxanne Kunter'i çok çok sevdiğim, benim çok sevdiğim, çok zarif, çok hanım, işinde çok başarılı, çok asil ve çok güzel.
Evet. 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 Asil. Evet.
Aynı zamanda da çok da iyi bir anne.
Evet.
Ben onu o gözle görüyorum doğrusu.
Aynen öyle.
Sevgili Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars teyzesi oluyor. Roxanne da çok Osmanlı soyunu ön plana çıkaran biri değil.
Değil. Çünkü dediğim gibi bu yeni nesil zaten yani bir yerde yani bilen zaten biliyor.
Hı hı.
İkincisine yani asimile olmak istiyorlar. Yani asimile etmek yani karşıdaki insanı eşit gibi görmek anlamına geliyor. Çünkü bugün biz de öyleyiz.
Hı hı.
Yani Osmanlı kökenliyiz ama bir de bu öbür tarafı bir cumhuriyet çocuğuyuz.
Evet.
Yani biz de mesela aynı şekilde sizler gibi yaşantıya sahibiz. Yani onun için yani orada farklı görünmek, farklı olmak veyahut farklı şey olmaz yani.
Tabii ki.
Ama biz nasıl yani bir yol belki olarak kendimiz düzgün olduğumuz müddetçe insanlar bize saygı ve hayranlık duyar.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Tabii aslında evet, elbette.
Örneğiz. Ama başka bir şey değiliz. Ama böyle.
Ama tabii bir yandan da çok merak ediliyor. Çünkü bir ara var. O arada Osmanlı hanedan soyunun ne yaptığı çok bilinmiyor. Bir kolun batıya gittiği, bir kolun doğuya gittiği biliniyor. Ama orada ne kadar zor şartlar altında hayatlarını idame ettirmeye çalıştıklarını, o vatan hasretini, o hayat kaygısını, zorluklarını bilmiyor insanlar.
Zorluklarını, evet.
Döndükten sonra işte o merakı gidermeye çalışıyoruz.
İşte ama maalesef yani bugüne kadar biliyorsunuz yani istenmiyor zaten bilinmesini. Bana kalırsa pek istenmiyor.
Hı hı.
Çünkü biz bir şey açıkladığımız zaman hemen arkası başka bir türlü iade ediliyor.
Yani aslında ben de isterdim yani normal bir şekilde bazı şeyler anlatmak vesaire.
Hı hı.
Belki de babam da bunu yapmak isterdi. Ama gördük ki biz bunu yapınca yani bize de üzüntü, karşı taraf da eleştiriyor.
Hı hı. Hı hı. Yanlış anlaşılıyor.
Yani şimdi bizi eleştirmek kimseye bir şey getirmez.
Hı hı. Belki de şöyle isteniyor olabilir. Hani bir Osmanlı sülalesi, bir ikon çok fazla ortada olmasın, çok fazla bilinmesin, biraz geride kalsınlar.
Zaten onu istemiyorlar. Tabii tabii zaten istenmiyor.
Ama bu saygısızlıktan ya da bilinmek istememekten değil, aksine saygıdan ve hayalde öyle kalması isteğinden olabilir mi?
Değil. Artık o cevabı ben veremiyorum.
Hmm.
Ben şahsen veremiyorum. Çünkü benim mesela, ben bakıyorum mesela öbür ülkelere mesela, tamam saltanatları düştü, kraliyet düştü, şu oldu, bu oldu ama bize verilen o, yani onlara verilen halen ki saygı bizginden daha çok daha yüksek.
Peki yine resim sergisine dönecek olursak ne kadar bir hazırlık sürdü bu resim sergisi için? Ne kadar zaman harcadınız?
2 sene sürdü. 2 sene sürdü ve bayağı böyle biraz seyahat de ettiğim için, biraz da yoğun olduğum için yani ben de acele etmiyorum yani.
<laughs>
Bir resim yaparken veya yavaş yavaş düşüncelerin içine gireceğim.
Yavaş yavaş, keyfini çıkara çıkara.
Evet, mooduma göre. <laughs>
<laughs> Ayrı bir stüdyonuz, resim stüdyonuz mu var yoksa evin içinde mi?
Var benim, yok yok, benim bir atölyem var. Eşim bana çok hoş bir atölye yaptı.
Aman eşiniz de
Tabii. Eşim benim kıymetimi bilir. <laughs> Öyle diyelim.
öyle mi? Bilir mi kıymetinizi? Mutlu ediyor mu sizi?
Tabii yani kıymeti bilen bir insanla beraber olmak hoştur yani.
Sultanım der mi size?
Yok. <laughs> Onu demiyor. Onu demiyor.
<laughs> Dese hoşunuza gitmez mi?
Çünkü ipleri ondan olmasını istediği için bence. <laughs>
<laughs> <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Akıllı bir bey her zaman ipleri hanımın eline vermez mi? O zaman hayat daha güzel olmaz mı?
Oylum Hanım ne güzel söylediniz.
<laughs>
İnşallah duyacaktır bu lafı.
Vallahi eşiniz şanslı. Bu kadar zarif, bu kadar güzel, bu kadar soylu bir hanımla beraber olan beyefendinin şansı tartışılmaz.
<laughs> Bence de şanslı.
O size resim atölyesi de kursun, sergi de açsın.
Ben de şanslıyım ama.
Öyle mi?
Tabii ben de şanslıyım.
Evlenirken mesela neye dikkat ettiniz?
Ben bir kere kültür çok önem veren ve eşim zaten yani o bir de sorumluluk.
Hmm.
Yani sorumluluk duygusu, kültür, o da yani Kendini aşmış bir kişi olduğu için ve Türkiye'yi çok iyi tanıdığı için yani beni tamamlama açısından çok tamamlıyor.
Hı hı.
Öyle diyelim. Aynı frekanstan bahsedebiliyoruz.
Hı hı. O hem konuşma konularının açılması, sürdürülebilmesi ve farklı farklı değerlendirmeler açısından da evliliğin uzun ömürlü olması açısından da önemli. Kaç senelik evlisiniz?
Valla şimdi 12.
12 senelik evlisiniz.
12 sene evliyiz.
Oo, harika. Fransa'ya gidiyor musunuz sık sık Adile Hanım?
Gidiyorum. Sık sık gidiyorum.
Kızınızı ziyarete.
Hem ziyaretimi ediyorum tabii.
Paris'te miydiniz?
Benim kızım şeyde oturuyor, başka bir bölgede. Fransa'da 7. bir harika var. Le Mont Saint-Michel.
Hmm.
Saint-Michel bu Bretanya tarafında, yani bu burunun tarafında.
Hı hı.
O taraflarında oturuyor. Çok güzel bir bölge, yeşildir, insanları hoştur.
Hmm.
Paris'e alışveriş yapmak için belki. Teyzeme uğruyordum çok sık.
Hmm.
Fakat onu kendim de getirdim buraya. Adana'da yaşıyor artık benimle beraber bir asır.
Oo, harika.
<laughs> 100 yaşına gelmiş.
Bu arada anneannenizin nerede doğduğunu öğrendik. Sevgili Alican kulağıma fısıldadı. Yıldız Sarayı'nda doğmuş anneanneniz.
Yıldız Sarayı.
Tahmin ediyorum muhtemel
Teşekkür ederim. Ben de öyle tahmin ettim ama şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim diye tercih ediyorum araştırmaları.
bu tarz aslında turistik yerlere ama sizin aile yadigarlarınızı ve atalarınızın oturduğu yerleri ziyaret edebiliyor musunuz? Ve ettiğinizde ne hissediyorsunuz?
Ben ziyaret ediyorum. Yani geçenlerde hatta yani bir yeni bir ziyaret ettik. Tabii duygulanıyoruz. Tabii ki duygulanıyoruz ama mesela ben hep söylüyorum yani daha canlı olması lazımdı bu yerler. Yani eser koymak tamam. Ama mesela o eserlerin yanında bir hareket sunmak daha hoş olur. Mesela ben çok isterdim.
Nasıl yani, o eski zamanı canlandırmak gibi mi?
Mesela Sultan Abdülhamit'in bir odası olsun mesela ama bütün ailesiyle beraber, ondan sonra portrelerle beraber, anlatabiliyor muyum?
Hı. Mumya gibi mi?
Hayır, mumya gibi değil yani bir sürü tablo var, bir şeyler var yani canlandırabilirsiniz yani bir yer.
Hı. Evet, evet. Hı hı.
Mesela onun özel bir şeyin olması yani yaptığı eserlerinden, ondan sonra mesela nasıl mesela bir hangi çay takımıyla içiyordu ama böyle dolaplarda değil yani sadece bir avize değil, sadece bir halı değil, sadece bir masa değil.
Hı. Ortada. Hı.
Yani daha böyle sanki ben oraya mesela ne hobileri vardı? Mesela Ayşe Sultan'ın çok hobisi vardı.
Hı. Ne yapardı?
Mesela bir kere botani, çiçek toplamaktan hoşlanıyordu. Sonra eküsonlar mesela armalar, Fransız armaların koleksiyonu yapmıştı. İşte şudur, budur. Yani anlatabiliyor muyum? Yani onların bir yaşam mesela yaptığı birkaç tane eser.
bulup
Daha yaşayan...
yani daha yaşayan, anlatabiliyor muyum? Yani mesela hangi elbiseyi giydi, işte şöyledir, böyledir. Yani sonuçta Yıldız Sarayı onların kurduğu bir saray.
Evet.
Yani ben şimdi kendi kolumdan bahsediyorum, değil mi?
Hı hı.
Yani herkes kendi kolundan da bahsedebilir.
Tabii, evet, evet.
Ama ben kendi kolumdan bahsediyorum şu anda. İsterdim yani böyle bir şey görmeyi, yani daha yakın hissederdim. Mesela kaç kardeşlerdi. Ama mesela insanlar onu da orada görürse, yani Prens Ahmet Bey kimdi, nasıldı? Birinci eşi nasıldı, ikinci eşi nasıldı? Değil mi? Yani bir devamı mesela hoş olurdu diye düşünüyorum. Veyahut mesela geçmişiyle beraber, çünkü sonuçta yani çok komik şeyler oluyor. Mesela bana diyorlar ki siz Mecitlerin tarafı mısınız, Abzizmiler mesela. Yani ikisi de zaten 2. Mahmut'un çocukları. Değil mi?
Zaten herkes birbirinin tarafı.
Ama Abdülmecit Efendi bambaşka bir şey. Değil mi? Yani şimdi insanlar koordine edemedikleri şeyler var.
Tabii ki, tabii.
Ben de şimdi burada bir tarih ders vermeye hiç niyetim de yok. Öyle bir şey de yapmayacağım.
Zaten isteyenler tarih kitaplarından.
Ama insanların kafasında Abdülmecit Efendi bir padişah olarak görüyorlar. Halbuki öyle bir padişah değil. Yani ama mesela bu daha iyi bir şekilde saraylarında ve donelerle, küçük doneler, çok basit şeyler yani bir sayfa, iki sayfa broşür içerisinde verilse o zaman insanlar daha iyi anlayacaklar diye düşünüyorum.
Serginizi nerede gezebilecek merak edenler?
Şimdi sergiyi nerede gezebilecek? Sun Plaza, Maslak'ta bir mekan yani.
Hı hı.
Fakat bir iç mekan olduğu için 5 kat aşağı inmeleri gerekiyor.
Hiç problem değil.
Biraz zahmet edecekler. Beni görmek biraz zahmet ister.
<laughs> Siz hep orada mısınız?
<laughs> Ben işte her gün gidiyorum açıkçası.
Her gün gidiyorsunuz.
Ve pazartesi, salı günü normal şartlarına dönmeye dönüyorum Adana'ya.
Hmm.
Ama neden dönmek istiyorum? Çünkü gelen olursa belki o zaman uzatırım. Ama eğer az olursa o zaman derim ki yani bu kadarmış.
Bu kadarmış. Ben artık döneyim. <laughs>
<laughs> Anlarım yani. <laughs>
Çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum sevgili Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars.
Evet.
Tatlı tatlı sohbet ettik. Acı tatlı aslında, tatlı ekşi.
Tatlı ekşi.
Tatlı ekşi sohbet ettik.
Madem merak ediyorsunuz ben de bunu içime söyleyeyim yani.
Evet.
Burada bir eleştiri yok, bir kritik yok.
<laughs> Yok. Ama açık, açık ve net.
Sadece duygularım. Bu benim duygularım.
Ama siz hep öylesiniz.
Evet.
Hiç olmadığınız biri gibi gözükmeye çalışmıyorsunuz.
Ben kimse kimseye karşı veya düşüncelerime yanlış bir şekilde gidilmesini istemiyorum.
Evet. Her sefer sizi ağırladığımızda böylesiniz.
Bir kere Türkiye hepimizin.
Bir tane tablo yaptım. Özellikle onun ismi Buluşma.
Hmm.
Benim
Ha.
orada yaptığım tabloların hepsine bir anlamı var.
Hı hı.
Ama bir tanesinde gerçekten şeydir. Yani orada bir şey mesaj vermek istedim.
Buluşmayı hepimiz bu ülkenin insanlarıyız, Türk'üz ve aynı soydanız.
Buluşma. Biz Türk'üz. Hepimizin aynı kaderi paylaşmaktayız.
Evet.
Ve hepimiz, yani hiç önemli değil din, renk, şu, bu falan, biz hepimiz biriz.
Çok güzel. Bunun üzerine söylenecek hiçbir şey yok.
Ve en iyisini istiyoruz bizim memleketim için. O kadar. Herkeski gibi.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Sevgili Ayşe Adile Nami Osmanoğlu Tars sohbetimizle birlikte Söz Sende'nin sonuna geldik. Bir başka Söz Sende'de tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.